Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Bugün yine efsanevi sandık açılımımız var. Bende 12 tane efsanevi ıstaka oldu arkadaşlar. Ben bunun tümünü almak istedim. O yüzden 3000 dolar karşılığında işte 100 tane efsanevi sandık aldım. İnşallah bütün ıstakaları alacağız arkadaşlar. Ondan sonra da mesela kaybettiğimde oyunu geri paramın %100 iadesini geri alma şansım olacak. Bazen oyun vermiyor ama çoğu zaman veriyor arkadaşlar. Burada da auto clicker'ımız var. Hızlı hızlı açacağız arkadaşlar. Bu arada ben önceki videomda çok hadi hadi diye konuşuyormuşum, söylüyormuşum. Bir arkadaş rahatsız olmuş zaten. Yani bir insanla da konuşmasıyla dalga geçmek de yani ne bileyim. Sizce güzel bir şey mi arkadaşlar? Beni kırdı açıkçası. Olsun, o da onun görüşüdür, ne diyelim. Ben hızlıca açıyorum arkadaşlar. Bu da çok hızlı ya. Bir dakika, şuraya almamız lazım sanırım. Heh. Ay, çok iyi oldu bu. <clears throat> Yeni ıstakaların alınması lazım arkadaşlar. Umarım <clears throat> hepsini tek tek çıkarırız inşallah arkadaşlar. <clears throat> Böylelikle seviyeleri de atlıyor önceki ıstakalarımın. Yani ben video çekiyorum hem ne bileyim YouTube'a video yüklemek hoşuma gidiyor. Yok ünlü olmak gibi falan bir niyetim yok zaten. Sadece hani bir de bilmeyen arkadaşların görebilmeleri için yapıyorum. Çok güzel. Yeni bir ıstaka parçamız oldu. Bize yeni ıstakalar lazım arkadaşlar. <clears throat> <coughs> Hadi bakalım. Oy oy, işte bu. Bir dakika, işte bu. Abi Arkon ıstakası, ben buna bayılıyorum ya. Oley be. <laughs> Çok seviyorum ben bu ıstakayı. Sonunda aldım bunu da. Hızlıca devam arkadaşlar. Ama böyle yapma. Bazen böyle takılı kalıyor. Dur. Oyunu bir kapatıp açmamız lazım. <coughs> Ototeps çok hızlı olduğundan dolayı galiba arkadaşlar. Donup kalıyor inşallah. Boşa gitmedi bir tanesi ya. <clears throat> Aç. Hı, çok güzel. Köşeye verelim. Oy, bu da geldi. <clears throat> Buna da bayılıyorum bu arada. Umarım arkadaşlar sizler için de faydalı bir video olmuş olur. Benim tek temennim o yani. Seviyesi yükseldi. <clears throat> Hadi bütün ıstakaları ver bize. Daha 80 tane kutumuz var arkadaşlar. <clears throat> %100 yapabilirsek çok iyi olacak kazanma oranını. <clears throat> Aynılarını atıp duruyor bak. <clears throat> Ne geldi? Seviye yükseldi. Arkadaşlar bir sorunuz olur, bir şey olur, yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarım ben bu arada. Oo, çok güzel. Bir parçası kaldı. Hadi oğlum. Onu da ver şimdi. Tamam, onu ver işte ya. <coughs> Gıcık tutuyor arkadaşlar boğazım, kusura bakmayın. Medusa. <clears throat> Bütün ıstakalar açılsın ya. O kadar emek verdim arkadaşlar. İnşallah gelir hepsi. Devam ki.
67 kutumuz var. <clears throat> Aynıları çıkıp duruyor. Oy koydu. Bir dakika dur, paylaşma dur. Sakin ol. Hayır. Gel buraya. Abi. <laughs> Plazma ıstakası geldi. Oley be. Çok seviyorum bunu da. Devam. Bir ıstaka sahibi daha olduk arkadaşlar. Toplam 12-14 oldu galiba şu an. Plazma çok güzel ya. Bir de bir tane daha var da onun ismini unuttum. O da çıkarsa inşallah. Hadi ya, ne olursun hepsi gelsin. <clears throat> 59 kasamız. Bu ne? Oy, bu da çok iyi. <clears throat> Onun da son bir parçası kaldı. Anka kuşundan çok veriyor. Bayağı veriyor yani. Genelde zaten hep kutu açılımında Anka, bak gene Anka'yı verdi. Anka kuşu ıstakası çıkıyor ilk bir arkadaşlar. Devamında diğerleri çıkıyor. <clears throat> Bize yeni ıstakalardan ver. %100 yap bizi ne olursun. <laughs> Ay evet dur. Son bir tane kaldı işte. Oydu benim istediğim ıstaka. Onu ver be. Ne olursun. <laughs> Ay işte bir dakika. Artık ıstakası geldi. Ay bu da çok iyi. %90 oldu, 96 oldu arkadaşlar. Devam. <clears throat> Bir tane daha mı? Yuh. Torun çekici. Oy. %100 aldık sonunda. <laughs> %100 oldum arkadaşlar. Ya çok mutluyum şu an. Çok güzelsin be. Devam. Lazer. Hadi diğer çıkarmadığım birkaç tane kaldı galiba. <clears throat> Onlar da çıksın abi be. Lazeri güçlendirme geldi. 45 tane daha kasamız var arkadaşlar. <clears throat> Ölüm büyücüsü. Çok güzel şansım vardı bu el ya. Aksiyon ıstakamız. 3000 toplam 3000 dolara 103 tane kasa aldım arkadaşlar. Efsanevi ıstaka sandığının. Kraken. <clears throat> Bu çok güzel. Hadi abi. Diğer ıstakaları da ver bize. Son bir tane mi? İki tane kaldı galiba ya. Gerçi var mı acaba daha? Oo bak bu yok işte. <coughs> İki oldu. Onu çıkması lazım ya. O da çok tatlı. Onun gelmesi lazım. Ama istediğimin çoğunu aldım arkadaşlar. Şans artık. O da gelse iyi olur. Oo. Reis'e güçlendirme geldi. Maşallah bu da bayağı yükseldi. <clears throat> Bu da çok harika. Tuğrum. Çekici miydi? Hadi abi bize o diğer ıstakayı da ver ya.
Ver bize kendine. 12 dakika oldu arkadaşlar video. <clears throat> 26 sandık. Gelecek gelecek, inanıyorum. <clears throat> 21. <coughs> Abi aynılarını atıp durma ya. Bu güzel oldu işte. O ıstaka çok iyi. Maşallah var. Buna bayağı çıktı ya. Ama istediğim ıstakayı fullleyemeyeceğim. Allah. Bu abimiz de geldi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Çıkar mısın? Telefon biraz kafayı yedi. <laughs> Video kaydı alıyorum ya arkadaşlar. Yüksek kalitede olduğu için donuyor biraz. Evet. Müthiş abi ya. Son bir ıstaka kaldı gibi düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Ya da yok, bakmayalım arkadaşlar. Sürpriz olsun. <laughs> Aç abi aç. Çok zevkli oluyor bu arada ya. Aa. <clears throat> Yükseldi o da galiba. Aksiyon. Ama istediğimi vermiyorsun. Sonuç olarak %100 yapabildik arkadaşlar. O büyük bir başarı. Ama galiba bir ıstaka kalacak gibi. Onu vermiyor yani. Onun parçalarını vermiyor nedense.
<clears throat> 9 tane kaldı.
Abi. Yemek hazır.
Geliyorum. Kaç? 8 mi? Hadi oğlum. Oy bir dakika. Bu neymiş? Plazma. Oy sen ne kadar tatlısın böyle be. Onun da yükselmesi çok güzel oldu. Son 6 arkadaşlar. <clears throat> Son 4. Üst üste 2 tane atar mı ondan da? Atmaz. <laughs> Aha bir tane attı. Hadi abi bir tane daha at ne olursun. Ama atar mısın? Son 2 galiba. Evet. Durduruyorum arkadaşlar. Elimle yapacağım. Hadi. Aa bitti. Bitti. Olsun arkadaşlar. Şunu kapatalım. Evet. Istakalara giriyoruz arkadaşlar. Alalım bunu. Ay. Atlantis geldi. Bak buna güçlendirme de gelmiş. Seviye atlatalım bunu hemen. Uy. Harika. Plazma. Plazmayı da yükseltelim. Thor'un çekici de bayağı güzel görünüyor. Son 50.000 kaldı arkadaşlar. Bak arkadaş 1, 2, 3, 4. 4 tane 4 hatta daha fazla yeni çıkardık. Ya bir dakika kaç tane kaldı? Son bir tane kalmış ya. Ateş fırtınası. Son bir parçası var. Onu da arkadaşlar ilerleyen zamanlarda çıkardım artık. Özel bir video çekerim ona da arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Bunlar seviyeleri baya baya yükselecek arkadaşlar bu arada. Mesela 8 tane 9 olmuş. Cehennem ıstakası. Ondan sonra bakalım yüksek olanları sayalım. 8 olmuş. 9 olmuş lazer. Oy. Minotaur ıstakası 11 tane, 12 tane ölüm büyücü. <laughs> Süper ya.
Video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla devamlı gelmesini isterseniz mesela özel oyunlar da çekerim. Şöyle kulübümüze de arkadaşlar bu arada sizi davet etmek istiyorum. Kulübümüze gelip bizimle beraber oynayabilirsiniz. Ligimiz de yüksek. Güzel liglerde maçlar yaparız arkadaşlar. Betber Hayır Star diye klanlara arama yaparsanız çıkar arkadaşlar. Mesela şurada kulüplere giriyorsunuz. Orada arama yerinden Bedber Hayır Star yazarak kulübümüze gelebilirsiniz. Burada kulüp yöneticimiz sahibi Halil abi var. Çok iyi bir insan kendisi. İzmirli. Oğlu var. Bedirhan da onun oğlu. Bekleriz arkadaşlar. Video bu kadardı. Herkese hayırlı günler dilerim. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.